Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün aşure yapacağım. Aşure malzemelerini sayıyorum. Bir kilo buğdayımı ıslattım, akşamdan haşladım. Süzdüm kendisini. Fasulyem vardı bir, bir yarım kilo yarım kilo beyaz fasulye, onları da haşladım, süzdüm, karıştırdım birlikte. Buna bir kilo şekerim var. Büyük tencerem büyük de bir kilo ancak yeter. Kuru üzüm var, üzerine katmak için kayısı var, doğradım. Üzerine katmak için fındığım var. İncir var, doğraneli hazır aldım. Ve kuş üzümü var, katacağım. Ve yapılışına geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz geç kaldık ama dedim aşurasız olmaz, aşure yapalım dedim. Ve nohutuna fasulyemi döküyorum içine. Tam normal geldi. Çok koyuyordum ama. Ve üzerine kaynar su döküyorum, kuracağım pişmeye. Kaynar suyu döküyorum üzerine. Bir küçük tuz atıyorum içine. Çok az, tatlı kaşığının yarısında. Ve yine kaynar suyumu döküyorum üzerine.
Tencereyi ocağa aldık.
Tencereye ocağa aldım, altını yaktım. Tam bu katı yeter kıvamı bu kata. Kaynamaya bırakıyorum, kapağını örtüyorum. Kaynasın biraz, ondan sonra görüşürüz. Şekerini döküyorum. Biraz kaynadı. Biraz da şekeri yine kaynaması lazım. Bir kaşık nişasta açtım. Onu sokacağım içine. Çok yavaş kaynıyor tüpümün. Hızlı kaynamıyor tüpüm, biraz hızlı yanmıyor. Ve kuş üzümünü töküyorum içine. İncirini töküyorum, bir tane incir. Dolgan eliydi, o da dolgan eli aldım. Kayısını töküyorum.
Ve kuş üzümü tokuyorum. Kuş üzümü biraz epey ettim. Bir iki dakikada bundan kaynasın. Kapatacağım altını. Aşurem tamam oldu, pişirdim. Kıvamı böyle, katılığı çok katısı da iyi olmuyor. Tam iyiydi böyle normal. Soğudum, biraz daha katılanıyor. Çok güzel oldu. Şimdi servis tabaklarına kuruyorum. Ve ceviz fındığına süslüyorum. Tarçını biraz soğudum, öyle üstüne öyle sepeceğim. Şimdi sıcak zaman olmuyor tarçınla. Tarçında. Herkese afiyet olsun. Hayırlı günler herkese.